Arkadaşlar <clears throat> merhaba, hepinize günaydın. Nasılsınız? Ee, yeni hafta başladı. İşiniz umarım güzel geçer, haftanız güzel geçer. Ben iyiyim. Bugün iyiyim yani, pozitifim. Biraz işler vardı, onları hallettim. Bir sigara içmeye çıktım. Sigaraya kızıyorsunuz ama içiyorum yani, yapacak bir şey yok. Çay içiyorum, sigara içiyorum. Böyle biraz oturuyorum. Fırsat buldum. Bir e, sizin de halinizi hatırınızı sormak istedim. Umarım haftamız güzel geçer. Sıkıntılı bir şeyler yaşamadan bu haftayı da atlatırız. Zaten yılbaşı geliyor. Yeni yılda umarım istediklerimiz olur. Biraz daha hayatımız düzelir. E, düzene girer, toparlanır. Benim yarın yine bir e, online psikiyatri terapim var biliyorsunuz. Onu haftada bire indirdik. İki haftada birden. Ee, onun dışında e, Perşembe günü bir yüz yüze görüştüğüm psikiyatrım vardı. Bir dört aydır gitmiyordum. Ona da gideceğim. Biraz onunla da konuşacağım. Eski eşimi de çağırmıştı. Ona da söyledim, rica ettim. O da tamam gelirim dedi. Onunla beraber gideceğiz. Onun dışında bu önümüzdeki hafta sonu, yani bu hafta sonu diyeyim daha doğrusu. Kızımı almayı düşünüyorum. Cuma gününden izin yazdırmayı düşünüyorum. Ee, biraz onunla vakit geçireceğim. Çünkü yılbaşında yanımda olmayacak. Ee, eski eşim plan yapmış. Önceden yapmış, çok önceden yapmış. Kendi halasına gidecekler Ankara'ya. Böyle e, şimdilik bir sıkıntımız yok. Bakalım bu hafta güzel geçsin. Biraz havalar yağmurlu. Yine soğuk devam ediyor. Kendinize dikkat edin. Sıkı giyinin. Vitaminlerinizi alın. Varsa güzel beslenin. E, kafanıza bir şey takmamaya çalışın. Ya da taktıklarınızı kafanıza çok büyütmemeye çalışın. Hepinize tekrardan iyi haftalar. Kendinize dikkat edin.